Filiz ve Yeliz sinemaya gitmeye karar verirler fakat on üç otuz seansına geç kalırlar. Sinemaya vardıklarında saat on üç kırk üç olmuştur ve ikinci seans on altı sıfır sıfırdadır. İkinci seans başlayana kadar ne kadar beklemek zorundadırlar? Peki acaba bu sorumuzu nasıl yapacağız? Şimdi vardıklarında sinemaya saat on üç kırk üç, on üçü kırk üç geçiyormuş, öyle değil mi? Peki ikinci seans ne zamanmış? on altıdaymış. Peki ne kadar bekleyeceklerini nasıl bulurum? Öğretmenim on altıdan on üç kırk üçü çıkararak bulurum. Peki şunu hatırlayalım. Bir saat kaç dakikaydı? altmış dakikaydı. O zaman ne yapacağım? Sıfırdan, sıfır sıfırdan kırk üç çıkmayacak. O zaman ne yapacağım? Buradan bir saat alacağım. Buradan bir saat aldığımda geriye on beş saatim kalacak. Kaç dakikam kalacak? altmış dakikam kalacak. Daha sonrasında da on üç kırk üçü, on üç saat kırk üç dakikayı çıkarabileceğim. Sıfırdan üç çıkmaz. Buradan tekrar bir onluk aldım. ondan üç çıkarırsam kaç kaldı? yedi kaldı. Burada da beş kalmıştı. beşten de dört çıkarırsam on yedi kaldı. Buraya baktım. on beşten de beşten de üç çıkaracağım. iki. birden de bir çıkarırsam sıfır. Yani bu ne demek? iki nokta on yedi, iki saat on yedi dakika daha beklemek zorundadırlar demek. O zaman cevabım D şıkkı.